Goodbye, motherfucker!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayız. Mobile Legends'a biraz ara vermiştim. Ee, Strike of Kings çekiyordum. Abonelerim Mobile Legends videosu istedi. Şu anda abonelerimle çekiyorum. Berat, Dark Knight, Sinop. Ne yazdı okuyamadım ya. Hadi bakalım. Bruno alacağım. Karşı team miydi acaba? Bruno salın. Ee, Berat yok. Rafael al. Berat. Rafael al Berat. İnşallah dinleyeceğim ben ha. Tamam. Şifa al büyü. Sus sus sen beni dinle. Al Berat dediğimi. Kardeşimi dövüp geleceğim yazdı size. Abi Dark Light Tigreal almıştın. Halt et Tigreal. Hmm, bakalım. Karşı tarafta neler var? Minotaur, Tigreal tankı varsa kelektir. Karşı tarafta Tig var, Rafael var, Layla, Mia, Alpa var. Alpa'ya dikkat edersek çevirebiliriz. iki A D C var. Ben Rafael gelsin de. Yani Berat benle gelsin de. Sıkıntı yok devamında. Layla sıçra almış. Dark Knight gel, gel Berat. Mide gidiyorsunuz ha. Dağılmayı değişik yapıyorlar abi. Berat bunu sal. İnşallah biliyorsundur A D C'ye bu salınacağını. Bir önceki oyunda az kalsın çalıyordun. <clears throat> Evet. Vur abi. Vur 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 vur. Topum nerede lan? Geri git. Aferin. İkinciyi de girelim. Karşımızda Tigreal'le ne olacak? Layla. Galiba. Mid'de niye Rafael var lan? Rafael mid'de ne işe yarar ki? Bunu da sen al hadi. Koş koş koş. Aha, aferin. Güzel güzel. Dürt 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 dürt. Dürttüm bayağı. Of, o top nereye gitti lan öyle Sabri gibiyiz.
Gel buraya gel. Biraz def kalalım. Manayı çok harcadık. Helal Natalia. Natalia bu arada bizle mi bilmiyorum. Biz farmı niye bu kadar yavaş ittiriyoruz ya? Onların geri kalması lazımdı farm konusunda. Neredesin? Berat, beni niye yalnız bıraktın? Sana da mı ping girdi Berat? Yandık. Berat'a ping girdi ya da oyundan koptu. Bunlar dört olunca zaten beni eritirler. Adama baksana, hasar veremiyoruz. dört oldular. G G. Mia sakin ol Mia'cığım. Destek. Abi abonelerle girelim dedik. A F K. Buraya biri destek yollasa çok güzel olur. Tigreal buradasın, şurada saklanıyorsun. Benim şeyimi bekliyorsun biliyorum. Ama kanmayacağım. Bak şimdi bak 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 bak. <laughs> Kimi koparıyorsunuz oğlum? Ultiyi atıp da mı be şey yapsam? Base atsam. Bakalım ulti çekiyor mu hala? Çekmiyor da tik gelmiş. Çok güzel. Aferin lan, son anda yetiştin. Adamsın. Abi Berat son anda yetiştin. O canı basmasam ölecektin. Ben orada Tigreal'e bakmadım. Hala kovalıyor lan adama bak. Kill meraklısı. üçe sıfır yeniyoruz. Güzel bir maç. Bakalım killleri kimler almış. Dark Knight almış. İki tane de Natalia almış. Luna. Jungle'ı geziyor galiba Luna. Ee, Berat da inşallah pasifsindir. Kendini çok harcama. Ulti at be, ulti at. Hop, ilk kill bizden. Sen eridin hafız, boşuna şey yapma. Can bas Berat, Berat can bas. Bu adam güzel tanklamış, helal olsun. Report Alpha. Niye Alpha'yı reportluyormuşuz ki? Aferin, güzel şeydi Berat. Ultini güzel attın yani. Vah. Ah Benet gitti. Sorry. Q, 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 Q.
Öldün artık. O sana seksin o top. Lanet olsun ya. O top ona nasıl sekmedi ya? Niye geldi? Güzel. Bayağı ittirdik. Lane'de öndeyiz. Abonelerimle, abonelerimle girdim. Mutluyum şu an. Onlar da hep benimle girmek istiyorlardı. Ya şu sorunu çözün artık ya. Güzel. Geri gel, geri gel. Bu niye item çıkmadı yan tarafta? Tamam, bunun için ilk can çalma itemimi çıktım. Şimdi o bizim üzerimize atlar. Güzel. Kulemiz gidecek base atarsak ya. Base atmak istemiyorum. Ayrık dur, ayrık dur. Şu kahpeye gir. Hop baba ikide iki yaptı. Çok güzel oynadım bence arkadaşlar. Ya burada niye o itemi göstermiyor? Yoksa benim mi dikkatimi çekmiyor? Sonunda. Natalia geldi, güzel oldu ama midde ne oluyor? ona bir yeniyoruz. Seri katil oldu bizim Clint. üç sıfır bir oynuyor. Altınlara göre yapalım. Dördüncüyüz. Oo. Sinop, Dark Light. Geçmiş hepsi beni. Berat beni bekle Berat. Tek başına gidiyorsun. Geri çekil la. <laughs> Adam çok sinirlendi ya. Mega ölü. Mia. Mia'ya vurun, Mia'ya vurun. Kule altta girebiliriz istiyorsanız. Kuleyi alırız hadi. Tigreal soldan sağdan. O Alpa. Sakin ol Alpacım. Bekle sana üstüne atayım da görsen. Erit abi Alpa'yı. Dur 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 geliyorum. Şımardılar iyice ya. Ha ha ha.
Abi orada sinirlendim artık. En azından ultiyi atıp stun attığımda çoğu öldü. Ha, bizim takım kule almış oldu. Kendimi harcadım. Ya bir kişiye dört kişi, üç kişi aldık. Aynen. Ara sıra böyle heyecanlı şeyler yapmak lazım. Ulti artı stun. İki A D C'nin arasına girip ulti artı stun yaparsınız ama yan yana olmaları lazım. Bruno oynuyorsanız. İkisini de çok rahat alabilirsiniz arkadaşlar. Bruno'da topunuzu attıktan sonra alırsanız yerden topu, şu uçan takımda yaylım ateşi süresi sıfırlanıyor arkadaşlar. Şu şekil göstereyim. Mesela bunu attınız ya. Burada hemen gidip alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen sıfırlanıyor ikisi de. Şunu alalım mesela. Şöyle gidip sıfırlayabiliyorsunuz. Şunu çıkalım. Bizim şeye girecekler. Geri çekil bakalım. Franco'cum. Canları nasıl onların? Alpe'yi bir ve birde alabilir miyim? Güzel bir suikastçı ama Bruno'ya kafa tutabilecek mi? Hop Rafael. Aynen Berat. Güzeldi bu sefer. dokuz yüz kırk. Sinop birini çek de indirek reis. Ho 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 ho. Toplan mı? Toplanak mı diyorsunuz? Dur abi girme, sakin ol. Lag girmeye başladı bana. Vallahi ultiyi attım. Orada eritmem lazım bir kişiyi. Yoksa oyun dönebilir. Şekil yapmazsan sevinirim kardeş. Abi şu Layla'ya girseniz çok güzel olacak. Sıçra attı la adam. Sakin olun. T F'yi kaybedecektik ve Clint yokmuş aramızda. Ben de diyorum niye T F'de kötüyüz. Can bassana Berat'cığım. Şu kritik demin de çıktık mı? Tamamdır. Ben buradan yarmayı deneyeceğim. Bir tane büyük minyon kulesi aldık mı zaten oyunu kazanma yüzdemiz çoğalıyor. Alırsınız artık orayı. Benim bir de gelmeme gerek yok. Ben şu Rafael'i kesmek istiyorum. Beni gördü mü ki acaba? Şu şekilde arkadaşlar daldığınız gibi üstüne atarsanız bakın canı nasıl gidiyor ultiden dolayı zaten. Ne tarafa kaçacaksın salak çocuk, ben zaten oradayım. Bari öteki tarafa doğru kaçsaydın da bir işe yarardı.
Hadi şu kuleyi eritelim de. Şekil yapmazsan sevinirim Rafael'e. Bak kule altı girerim sana, beni sinir etme dostum. Hadi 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 hadi. Sinop çekebilirsen onu çok güzel indiririz biliyor musun? iki bin iki bin iki bin canı kaldı. Ve geri çekil. Oha, stun yedim. Ben nasıl stun yedim? Alfa havaya attı. O kuleyi alın lan bari. Canına bak kulenin. Bu T F burası gider. Geri çekil Berat. Berat sen kaçarsın Berat. Çünkü sen Rafael. Yavaşlatmanı at kaç. Uh uh uh. üç kişi oyun yapmaya çalışıyor Berat. Ne yapıyorsun sen? <coughs> Düz gitseydim ben kaçardım Berat. Bakalım altın sıralamasının en öndeyiz şu an. Güzel. Ben soldan ya... Kilde benden bayağı önde var. Nasıl altın sıralamasında en önde oldum ben? Takımımız Lord'u çağırmış. Hadi toplanın ve şu oyunu bitirelim. Toplan abi, oyunu bitirelim. Ben şu Layla'yı eritmeye gideceğim. Bana çok şekil yapıyor adam. Sinir oldum. Layla gel bakalım buraya. Lord'la gidelim de. Ne yapıyor? Fitliyor mu lan? G G Rafael. Biz buradan gidip oyunu bitiririz. Aha Layla burada. Dur geliyorum Layla. Neredesin? Kaplumbağayı aldın ama nereye kaçtın? Dur bir dakika, o burada bir yerde beyler. Nerede la o? Lord'la gidelim biz en iyisi de. Ha, ultiyi biraz ileride atmasına neden oldum. Oo, güzel oyundu lan Tik. Sen eridin oğlum. Babada kritik var şu an. üçte üç atan bir şeyiniz var. Oradan Alfa'yı da yakalayıp dörtte dördümü alacağım. Neredesin Alfa? Sal be abi. dörtte dört atıyorduk. Sal, ayıp. Pentamı çaldılar. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Ee, şimdi abonelerimle son bir kaça kaç oynamışlar diye bakalım. Ve videoyu sonlandıralım. A E T G Berat bir üç on üç oynamış. Dark Light altı üç altı oynamış. elli yedi Sinop elli yedi üç üç dokuz oynamış. Ben sekiz iki altı oynadım. M V P'yi ben aldım. Ee, Natalia'yı tanımıyoruz. yedi bir beş. Ee, neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. İyi günler.